Türkiye'de obezite rakamlarının çok yüksek olduğunu söylemiştik. yüzde elli dört nokta dört obezite prevalansı. Çocuklarda da bu çok fazla. Ee, çocukların e, obezite ile ilgili e, yaklaşımlarımız çok farklı. Çünkü yetişen, gelişen bireyler. E, normal bir hasta gibi değerlendirmiyoruz. Onlar çocuk. Sonuçta oyun çağındalar, okula gidiyorlar. Yalnız kilodan dolayı onların da vücudunda istenmeyen değişiklikler oluyor. Nasıl ki yetişken bir, yetişkin bir insanın kilo artışıyla beraber insülin direnci başlıyor. İnsülin direncinden sonra şeker hastalığı ortaya çıkabiliyorsa, kilolu bir çocukta da insülin direnciyle beraber şeker hastalığı ortaya çıkabiliyor. Veya kilolu çocuklarda da tiroid metabolizması bozukluğundan dolayı metabolizma yavaşlığı ve dolayısıyla kilo artışı olabiliyor. Çok aşırı kilolu çocukların vücudunda da ödem görebiliyoruz. Çok aşırı kilolu olan çocukların karaciğerlerinin de yağlandığını görüyoruz. Aynı yetişkindeki problemlere çocuklarda da rastlıyoruz. Şimdi bizim kitabımızda yazdığımız e, çocukluk çağı obezitesinin e, e, obezite ayrımcılığı, şişmanlık ayrımcılığı ile ilgili bir yazı. Yani biz şişman çocukların bir ayrımcılığa, bir negatif ayrımcılığa uğradığını görüyoruz. Yani bir e, e, bir stigma dediğimiz, orada İngilizce stigma diye söylenir, e, bir ayrımcılık var. E, bununla ilgili şunları bahsettik. E, Amerika'da bir yapılan çalışmada, kadınlar üzerine yapılmış bir çalışmada şunu görüyoruz. Kadınların obezite ile ilgili uğradığı ayrımcılık, e, siyahilerin, yani bizim zenci dediğimiz siyah vatandaşların uğradığı ayrımcılıktan daha fazla bulunmuş. Yani e, Amerika'da yaşayan bir şişman siyahlardan daha fazla ayrımcılığa maruz kalıyor. Bunu çocuklar üzerinde yapılan alışma, araştırmalara baktığımız zaman e, yüzlerce araştırma yapılmış çocukluk çağı obezitesi ile ilgili. Çocukların daha çok psikolojik yönden e, uğradığı negatif, e, ne, çocukların e, yaşadığı negatif sorunlar e, anlatılmış. Bunlardan okul başarısı, çocukların arkadaş ilişkileri, ileriki dönemde çocukların iş sahibi olma veya evlenebilme durumları. Bunlarla ilgili yapılan çalışmalarda mesela daha üç dört yaşındaki çocuklarda, anaokuluna giden çocuklarda soru sorulmuş. E, arkadaşlarınızı nasıl tarif edersiniz diye. Şişman arkadaşlarına hakaret eden kelimeler kullanmışlar. Onlar böyle böyledir diye. Burada hiç böyle ağzıma alamayacağım. Küçük çocukların, dört beş yaşındaki bir çocuğun arkadaşına, şişman arkadaşına hakaret edebildiğini görüyoruz. Yani bu yaşlarda başlıyor çocukların obezite ile ilgili ayrımcılığı. Ve bu ayrımcılığın nereden kaynaklandığını bakmışız. E, velilerden kaynaklanabiliyor. Yani bir anne baba çocuğuna istemeden e, obezite ile ilgili negatif bir ayrımcılık aşılayabiliyor.
Öğretmenler, mesela beden öğretmenleri ile ilgili bir çalışma yapılmış. Beden öğretmenlerinin şişman çocukları normal diğer çocuklardan biraz daha ilgisiz davrandığı, onları biraz daha geride bıraktığı, sonuçta bazı hareketleri yapamadıkları için onlara biraz daha negatif ayrımcılık uyguladığı görülmüş. Tabii ki her e, öğretmenin değil ama bazı çalışmalarda bunun biraz daha fazla olduğunu görüyoruz. Ergenlik çağına ulaşan genç kızlarla ilgili yapılan bir çalışma var. Üniversiteyi kazanma ihtimalinin daha düşük olduğu görülmüş. İş sahibi olabilme ile ilgili yapılan bir çalışmada şişman e, e, gençlerin iş, iş bulma konusunda, işe girme konusunda diğer yaşıtlarıyla normal kilolu yaşıtlarından daha geride olduğu, daha dezavantajlı olduğu görülmüş. Bunu aslında biz birebir yaşıyoruz. Yani bir işe girdiğiniz zaman sizinle beraber e, işe giren bir insan şişmansa e, genellikle işveren şişman olmayan kişiyi tercih ediyor. Neden? Çünkü iş gücü kaybı olabilir. Dıştan görün, görünüşüyle ilgili negatif eleştirilere maruz kalabilir. Dolayısıyla şişman bir birey aslında e, vücudunda fiziksel olarak sağlık sorunları yaşadığı gibi ruhsal yönden de çok ciddi sorunlar yaşıyor. Ve bunu iş hayatında, arkadaş hayatında, e, evdeki aile hayatında hepsine teker teker sirayet ettiğini görüyoruz. Çocuklardaki bu problemlerin ileriki yaşlarda onların başka psikiyatrik sorunlara yol açabileceğini düşünürsek çocukluk çağındaki obezite ile biraz daha farklı ilgilenmemiz gerekiyor. Özellikle çocuk psikiyatrisindeki arkadaşların buna daha farklı ilgilenmeleri gerekiyor. Bizim ülkemizde kantinlerde şimdi kilo aldıran bazı gıdaları, fast foodları yasakladık. Daha sağlıklı şeyler tüketiyoruz. Bununla ilgili güzel adımlar atılıyor. E, kitapta bunlardan da örnek verdik. Bunların e, daha iyi bir şekilde, e, daha profesyonel bir şekilde ülkemizde de bütün dünyada da atılmasını istiyoruz. Bu konuya e, biraz daha farklı bir yönden bakış açısıyla kitabımızda e, çocukluk çağı obezite ile ilgili bir yazı yazdık. E, bunu da okumanızı tavsiye ederim.